Padiyamon'u öldürdüler. Padiyamon'u öldürdüler. Padiyamon'u öldürdüler.
Sakin ol,
Padiyamon'u
Padiyamon'u
sakin ol.
öldürdüler.
öldürdüler.
Korkmayın, korkmayın. Bu sorunu başkâhin Ankh-Mahu çözebilir. Merak etmeyin, o çözecek. Tamam mı? Sakin olun.
Tapınakta bulunan herkesi uyarıyorum. Askerlerimi içeri göndermeden hepiniz tapınağı terk edip teslim olun.
Ankh-Mahu bir çözüm bulur, merak etmeyin.
Padiyamon'u öldürdüler.
Padiyamon Huremhop tarafından öldürüldü.
Duymadınız mı? Padiyamon'u öldürdüler. Tapınak savunmasız kaldı.
Baş kahini serbest bırakın.
Biz yenildik.
Belki bizi kurtarabilir. Lütfen.
Padiyamon'u öldürdüler. Padiyamon'u öldürdüler. Huremhop onu öldürdü.
Baş kahini serbest bırakın. Kapıyı açın.
Açın çabuk şu kapıyı.
Padiyamon öldürüldü.
Açın.
Padiyamon öldürüldü.
Bu süre içinde tapınağı terk etmezseniz hayatınızı tehlikeye atarsınız. Saldırı emri verirsem hiç kimse hayatta kalmaz.
Durun! Size söylüyorum. Gitmeyin! Nereye gidiyorsunuz? Amon'u savunun! Durun! Gitmeyin! Tanrınızı savunun! Amon'u savunun!
Amon'a tapanlara bakın. Ölüm korkusu nasıl da bu zayıf ve korkakları hizaya getirdi.
Başkâhin Ankmahu teslim olacaklar mı?
Sizden bana süre tanımanızı istemek için geldim.
Süreniz kalmadı. Teslim olmalısınız.
Teslim olmak niyetindeyiz. Saygıdeğer komutan Huremhop bize düşünmek için izin verirse biz de tapınağı terk edeceğiz.
Başkâhine duyduğum saygıdan dolayı biraz daha bekleyeceğiz.
Mukaddes Amon düşmanın eline geçmemelidir. Amon düşmanlarının nasıl hayret içinde kalacağına birazdan tanık olacaksınız.
Ne oldu?
Süre istediler. Teslim olmak niyetindeler.
Ankmahu kurnaz ve hilekar bir kahin. Ona yeni oyunları için fırsat vermemek gerekir. Yaralıları hastaneye götürün. O heykel kırılmalı.
Hayır, buna izin vermeyeceğiz.
Bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin. Ben o heykeli kıracağım ki herkes bu putun tapılmaya değer olmadığını anlasın.
Amon'u kızdırmayın. O sizden intikam alacak.
Siz bizi merak etmeyin. Bırakın Amon bizden intikam alsın. Orayı boşaltın.
Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Amon'a yaklaşmamalısınız. Amon'a hakaret etmeye hakkınız yok.
Çekilin. Ve beni daha fazla kızdırmayın. Çekilin!
Amon'un laneti üzerinize olsun.
Amon'un öfkesi sizi boğsun.
Tanrıların laneti üzerine olsun. Tanrıların laneti üzerine olsun.
Amon yok.
Amon yok mu? Amon'a ne oldu? Amon, tanrılar tanrısı, göklere gerçek mekanına yükseldi. Uygun zamanda tekrar yeryüzüne inecek ve düşmanlarından intikam alacak.
Amon göklere çıktı.
Amon göğe yükseldi. Amon göğe yükseldi.
Amon düşmanlarından intikam alacak.
Mısır'ın büyük tanrısı Amon şimdilik gitti ama çok yakında intikam almak için geri gelecek.
Amon'a saldırmak doğru değildi. Amon'a saldırmak doğru değildi.
Amon kesinlikle büyük bir intikam alacak.
Ben Amon'un burada bir yerde olduğundan eminim. Buradan dışarı çıkmadı.
Amon göklere mi yükseldi yoksa çukura mı düştü? Komutan Huremhop, bunları Zavira zindanına götürün. Daha sonra yargılanacaklar.
Lanet olsun sana Amon. Lanet olsun sana Ankmahu. Senin gibiler binlerce yıldır bizi sömürüyor.
Hiç kimse başkâhinimize bu şekilde dil uzatamaz.
Bugünü kutlamalı, şehirde törenler yapmalıyız. Bugünü tek tanrıcılığın putperestliğe karşı zafer kazandığı gün olarak kabul ediyorum. Ve bu zaferi için Allah'ın peygamberi Yüzarsif'i kutluyorum. Size de minnettarım Huremhop. Bu isyanı çok başarılı bir şekilde bastırdınız. Bravo size. Amon adının bütün tapınaklardan ve saraylardan kazınması ve onun yerine tek tanrı Aton'un adının yazılması yönünde emir vereceğim. Ankmahu ve yardımcılarının ömür boyu zindanda kalmasını emrediyorum. Kan dökmeyi eğer sevseydik, bugün onların son günü olurdu. Onları öldürmeyeceğiz. Söyleyin şehri süslesinler ve bu zafer coşkuyla kutlansın.
Anne, anne, ben acıktım.
Bir şeyler yap Yehuda. Görmüyor musun? Bu çocuk aç. Üzülmenin bize bir faydası yok. Anla lütfen.
Akşama kadar bekleyin. Kıtlık var. Günde bir öğünden fazla yemek yok.
Bu yaşta çocuk bunları anlayamaz. Şu anda çok aç.
Ona anlatmaya çalış. Başka çaremiz yok.
Merhaba Levi.
Merhaba Bünyamin. Bünyamin, yolunu mu şaşırdın?
Hayır. Beni babam gönderdi.
Hadi git oğlum. Git biraz oyna.
Şaka yapma kardeşim. Babamın bizimle ne işi olur ki?
Bilmiyorum. Sadece kardeşlerini buraya topla dedi bana.
Peki bunu kendi mi söyledi?
Evet öyle.
Babamız yıllardır bizimle konuşmuyor. Ne oldu ki?
Ne oldu?
Babamızın bizi çağırdığına dair yemin edebilir misin?
Size neden yalan söyleyeyim ki? Neden tereddüt ediyorsunuz ha? Babam sizi bekliyor. Hemen diğerlerine de haber verin.
Çocuklar, amcanızı çağırın. Çabuk olun.
Eski yarası Yusuf için yine bizi azarlamak mı istiyor?
Yusuf bir yara değil, bir keder. Babamın ruhuna verdiğiniz bir acı.
Benim ne nasihat ne de başka laflar dinleyecek halim var.
Birbirimizle didişip duracağımıza gidip babamıza soralım.
Ben görevimi yaptım. Gelip gelmemek artık size kalmış.
Bekle Bünyamin. Sakin ol. Sakin ol.
Dünya ve ahiret hayatında iki grup hayır görmez ve bunların yüzü gülmez. Bu iki grup insanın kimler olduğunu söyleyecek biri var mı aranızda?
Ben söyleyeyim mi büyük baba?
Söyle yavrum.
Anne ve babalarına saygı göstermeyen ve onlara eziyet edenler.
Aferin evladım. Sen kimin oğlusun?
Ben Levi'nin oğluyum büyük baba.
Aa, sen Kahat olmalısın. Aferin. Doğru söyledin. Evet. Dünyada ve ahirette hayır görmeyecek diğer grubu bilen var mı aranızda?
Ben söyleyeyim mi büyük baba?
Seni tanıdım. Sen Bünyamin'in oğlu Eşbil'sin değil mi? Söyle oğlum.
Büyüklerine saygı göstermeyenler büyük baba.
Aferin oğlum. İster ilim ve iman açısından olsun, isterse de yaş açısından olsun, büyük insanlara saygı göstermeyenler dünya ve ahirette hayır görmez. Ben peygamberler ve yaşlı babalarına saygı göstermeyenler için endişeliyim. Allah sonlarını hayır etsin.
Selam baba.
Selam baba.
Selam baba.
Selam baba.
Selam baba.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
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 Allah'ın selamı üzerinize olsun. Herkes burada mı?
Evet baba.
Bu yokluk ve kıtlık bir nimettir. Gelecek için iyimserim. Ancak sizin gibi bir avuç tembel ve uyuşuk için değil.
Biz ölmek üzereyiz baba. Ama bunların umrunda bile değil.
Size ne oluyor? Daha ne kadar boş boş oturup bekleyeceksiniz? Adam yerine konulduğunuz için size bir ailenin sorumluluğu verildi. Oturup aile bireylerinizin tek tek ölümünü mü izleyeceksiniz burada ha?
Tamam ama elimizden ne gelir baba?
Erkeklerin elinden bir iş gelmezse biz kadınların elinden ne iş gelir?
Biraz gayret gösterin. Çalışmadan oturamazsınız.
Ama baba, etrafımızdaki bütün şehirler ve kasabalarda kıtlık var. Bunu herkes biliyor.
Ben Tacir Meliha ve diğerlerinden duydum. Mısır'da durum çok iyi. Mısır Azizi büyük ölçekte buğday stoklamış. Elinizde ne kadar altın ve gümüş varsa toplayın ve Mısır'a gidin. Belki eşleriniz ve çocuklarınız için bir şeyler yapabilirsiniz. Burada oturup üzülmekle kıtlık sorunu çözülmez.
Mısır kaç günlük mesafede?
Yaklaşık 20 gün. Az bir yol değil.
Başka çaremiz yok. Eşlerimizin ve çocuklarımızın ölümünü mü seyredeceğiz?
Peki ya buğday yoksa?
Hiç olmazsa elimizden geleni yapmış, çaresizce ölümü beklememiş oluruz.
Ama ben ve çocuklarım açlığa daha fazla dayanamayız, öyle değil mi?
Bu kıtlık İsrailoğullarına darbe indirirse kendimi asla affetmeyeceğim.
Ben babamın bu davetinin sizi Mısır'a yönlendirmesinin ve buğday temini için sizi teşvik etmesinin bir imtihan olduğunu düşünüyorum. Sizin barışmaya layık olup olmadığınızı bilmek istiyor.
Eğer Allah'ın peygamberi gitmenizi istiyorsa hiç tereddüt etmeyin. O kesinlikle sizin bilmediklerinizi biliyor. Hiç şüphesiz onun gösterdiği yolda ilerlerseniz kurtuluşa erersiniz. Gidin ve gitmek için hazırlık yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.